Anacım babacım, bir takım eli silahlı adamlar gördüm, buradan çıkaydılar. Bir şey olmadı değil mi?
Sakine Hanım, ben bu herifin anasını da babasını da tanımam. Yalancılık bunların sülalesinden mi?
Yok hocam, bunun anası da babası da çok iyi insanlardı. Bu nasılsa defolu çıkmış.
Tövbe deyin da. Ne yalanımı gördünüz?
Sus ulan şerefsiz! Sen Besim'in yerine onlara haber vermedin mi o heriflere he?
Yok hocam, sen yanlış anlamışsın. Ben tam tersine onları buradan uzak tutabilmek için...
Ula sen hakikaten katmerli yalancıymışsın ula. Tüh senin sıfatına, kalıbına. Ben gidiyorum.
Hocam otursaydın.
Darlandım, ben gidiyorum. Tövbe tövbe.
Ben görmeyeli delirmiş bu hoca. Divane olmuş. Kırklara karışmış bu.
Ulan it! O herifleri ha buraya sen getirmedin mi?
Yok baba, Kur'an musaf çarpsın ki ben.
Ne işin var la senin burada? Bir de utanmadan anam babamın karşısına mı çıkıyorsun?
Ulan sen de mi kayınço da?
Ali, bu şerefsiz Besim'e haber verdi. Eli silahlı adamlar evimizi bastı da.
Biliyorum anne, hepsini biliyorum. Neredeler?
Kim nerede?
Cevap ver, adamları nereye gönderdin?
Ula siz de beni iyice kötü bellemişsiniz ha.
Çık ula! Çık buradan! Bir daha da bu evin yakınlarında görmeyeyim seni, yürü!
La ben size ne? Benim olanı geri istedim. Bu ne şiddet bu Celal?
Yerinde olsam bir daha buraya adım atmazdım. Bu köyde yerin yok senin.
Sen kimi tehdit ediyorsun ula? Bu köy benim de köyüm.
İsmail!
Ula tamam da tamam. Benim lakabım Sülük ula. Ben öyle kolay düşer miyim adamın yakasından?
Keşke İklima ile Ahmet'i getirseydin uşağım.
Dedim anne, dedim de dinletemedim ki. İklima ben Besimsiz gitmem diyor. Ahmet de ben annemin yanında kalacağım diyor.
E ben gideyim yanlarına gizlice.
Otur oturduğun yerde Hasan. Sen bana burada lazımsın.
Merak etmeyin. Ortalık biraz sakinleşsin, ben gideceğim zaten.
Git kayınço git. Ben de arkandan geleyim.
İklima.
I-ı.
Ya ben...
I-ı.
Ya tamam da onu demeyeceğim ya.
Ya hiçbir şey deme ba. Benim yerim senin yanın. Ben başka bir şey bilmem.
Ya aç mısınız diye soracaktım.
Acıkmadık.
Anne, benim çişim geldi.
Tut ula çişini. Akşam olsun çıkarsın yaparsın.
Oho, akşama daha kaç saat var ya?
Kaç saat var ula? Birazdan akşam. Ama dayanamam değilsen. Dur bakayım, yanında bir kolonya şişesi olacaktı.
Ulan ne kolonya şişesi ya. Sen bunu parmak kadar çocuk mu sandın? O artık erkek.
Doğru, erkek oldum.
Bu ne ula?
Walkie talkie.
Neymiş neymiş?
Polki polki.
Telsiz gibi bir şey ya. Sen anlamazsın.
Nereden çıktı peki?
Sünnetten hediye geldi.
Nasıl çalışıyor?
Düğmesine basıyorsun, konuşuyorsun. Ahmet'ten sonra R diyorsun mesela.
Hı?
Sonra karşıdan sana cevap geliyor.
İklimadan anaya. İklimadan anaya.
İklima kızım.
Ne oldu anne?
Ay ne bileyim uşağım. Sanki İklima'nın sesini duyar gibi oldum. Başlarına kötü bir şey gelmesin.
E ben istersen Sakine bakıp geleyim ona şimdi.
Bak bakalım nerede olduklarını biliyor musun?
Yo ama köylüye sorar öğrenirim.
Sor bakalım. Hatta de ki Besim kanlarından buralarda bir yerlerde saklanıyor de. Gördünüz mü de.
Heh.
Ula gel buraya zekasız, nereye gidiyorsun?
Gel baba gel. Ben akşam gideceğim yanlarına zaten.
Madem gidiyorsun uşağım, gelirken kızı da al getir. Başına kötü bir şey gelecek diye korkuyorum.
Besim de söyledi, ben de söyledim ama anlatamadım anne, ne yapayım?
Besim bugün kaçar, yarın kaçar. Elbet bir gün yakalarlar.
Bence en iyisi Besim ha buradan gidecek, izini kaybettirecek, bir daha da geri dönmeyecek.
Hah, doğru diyorsun. İklimayı bırakıp gitsin. Başı dertten kurtulunca da gelir alır.
Öyle değilsin de Sakine. Şimdi bu kadar zamandan sonra bu kızın ancak yüzü güldü. Ne diyecek biz ona şimdi? İklima kızım, beş sene İsmail'i bekledin, ha şimdi beş sene de Besim'i bekle. Öyle mi diyecek o?
Biz ne edecek? Ben kızımla torunumu sokakta bulmadım.
Babam haklı anne. Besim de giderse iklimayı zor toplarız bir daha.
O İsmail oy. Ula bütün bunlar senin başının altından çıktı. Benim elimden çekeceğim var.
Durun da! La durun da, da durun da. Gel.
Ne oldu la, ne istiyorsun?
Ula insan kanlısını bırakır gider mi?
Aradık bulamadık da.
Etmeyin. Ne de iyi aramışsınız.
La biz adam vuracağız. Onun için arıyoruz. Sağ ne oluyor?
Ula benim karımla çocuğumu kaçırdı o şerefsiz. Siz bilmiyorsunuz.
Ha, o zaman mesele başka.
Heh, gitmeyin bir yere. Ben nerede olduklarını öğrendim öğreneceğim. Siz şimdi kahvede mavide bir yerde oturun, ben size haber vereceğim. Tamam mı? Var mı telefonunuz?
Var uşağım var.
Heh.